Son günlerde gündeme gelen rejim ve hilafet tartışmalarına gönderme yaptı Cumhurbaşkanı Erdoğan. yirmi sekiz Şubat süreci hatırlatmasıyla yine hain tuzaklar kurulduğunu, kirli senaryolar oluşturulduğunu söyledi. Artık kimsenin itibar etmeyeceği bu bayat oyunların hedefinin Türkiye yüzyılı olduğunu sözlerine ekledi. Dün akşamki konuşmasında küresel güçlerin elinde olan sosyal medyadan yalan yanlış haberlerin Türkiye'ye karıştırmak amacıyla dolaşıma sokulduğunu bildirdi.
Son günlerde sık sık karşımıza çıkmaya başlayan yirmi sekiz Şubat vari müsamerelerin gerisindeki güçleri de, niyeti de, hevesi de gayet iyi biliyoruz.
Son günlerde peş peşe yaşanan olaylarla hilafet ve rejim tartışmaları gündeme geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu olaylara gönderme yaptı, yirmi sekiz Şubat sürecini hatırlattı.
Milli birlik ve bütünlüğümüzün düşmanı sosyal fay hatlarını bu defa yabancı ve İslam düşmanlığı üzerinden harekete geçirmeye çalışıyorlar.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün akşam on Ocak İdareciler Günü'nde valilerle buluştu.
Türkiye ne zaman kritik bir yol ayrımına gelse hemen kirli senaryolar, hain tuzaklar, alçakça oyunlar devreye sokuluyor. Artık kimsenin itibar etmeyeceğine inandığımız bu bayat oyunların gayesi bizi asıl hedeflerimizden, Türkiye yüzyılı vizyonumuzdan uzaklaştırmaktır.
Sosyal medya mecralarının provokasyon amaçlı kullanıldığını söyledi.
Sosyal medya gibi kontrolü küresel güçlerin elinde olan mecralarda dolaşıma sokulan yarısı yalan, yarısı yanlış haberlerle ülkeyi karıştırmaya çalışıyorlar. Eskilerin deyimiyle kış kışlığını, gavur gavurluğunu elbette yapacaktır. Bize düşen görev Türk ve Türkiye düşmanı tuzaklara karşı uyanık tutmaktır.
Sözü yerel seçimlere getirdi Cumhurbaşkanı. Valilere seçim güvenliği uyarısı yaptı.
Sizlerden önümüzdeki seçim sürecinde de üstün gayret bekliyorum. Seçim sürecinde diğer vakitlere göre biraz daha sertleşen rekabeti ülkeyi karıştırmak için kullanmak isteyenler de olacaktır. otuz bir Mart'ta da sandığa gölge düşürülmesine hep beraber izin vermeyeceğiz.
Gurur duy Türkiye. Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı.
Türkiye'nin ilk uzay yolcusu astronot Alper Gezeravcı, on yedi Ocağı on sekiz Ocağı bağlayan gece Florida'daki Kennedy Uzay Üssü'nden fırlatılacak roketle uzay yolculuğuna başlayacak.
Merhabalar Zeynep, ben Alper. Tanıştığımıza memnun oldum.
Demek astronotumuz sensin.
Fırlatma öncesi Türkiye Uzay Ajansı tanıtım filmi hazırladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da o filmi sosyal medya hesabından Gurur Duy Türkiye notuyla paylaştı.
Tamam ya. Bu seferlik sen git.
Talimatın alındı anlaşıldı.